on ikinci uygulama. Aralıkların gösterimi. Leyla'nın boyu yüz altmış beş santimetre ve Ersin'in boyu yüz yetmiş sekiz santimetredir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. A. Ahmet'in boyu Leyla'nın boyundan uzun, Ersin'in boyundan kısa ise Ahmet'in boyunun alabileceği gerçek sayı değerleri küme gösterimi olarak nasıl ifade edilebilir? A. Ahmet'in boyu Leyla'nın boyundan uzun, Ersin'in boyundan kısa ise Ahmet'in boyunun alabileceği gerçek sayı değerleri küme gösterimi olarak nasıl ifade edilebilir? Bu kümeye A diyelim. A kümesi eşittir. Öyle x'lerden oluşuyor ki, şimdi bu x yüz altmış beşten büyük olacak ve yüz yetmiş sekizden küçük olacak. Ve x reel sayı olacak. Evet, bu şekilde gösterebiliriz. B şıkkı, küme gösterimi olarak ortak özellik yöntemi mi, listeleme yöntemi mi tercih edilmelidir? Gerekçeleriyle birlikte açıklayınız. Evet, burada ortak özellik yöntemi kullanılmalıdır arkadaşlar. Çünkü listeleme yöntemiyle gösteremeyiz. Şimdi iki tane reel sayının arasında sonsuz tane reel sayı vardır. Dolayısıyla sonsuz tane sayıyı liste yöntemiyle gösteremeyeceğimiz için bu kümeyi ortak özellik yöntemiyle göstermek uygun olur. iki. Nehirin boyu x santimetre olsun. Leyla ve Ersin'in boyuna göre x'in alabileceği gerçek sayı değerlerinin bulunduğu aralık değerleri aşağıdaki tabloda dört farklı gösterimle verilmiştir. Tabloyu örnekteki gibi doldurunuz. Evet, sözel ifade: nehirin boyu Leyla'nın boyundan uzun, Ersin'in boyundan kısadır. Açık aralık bu. Cebirsel temsili budur. Sayı doğrusu ile gösterimi bu. Küme ile gösterimi de budur. Nehirin boyu Leyla'nın boyuna eşit veya Leyla'nın boyundan uzun, Ersin'in boyundan kısadır. Şimdi burada arkadaşlar bir ucu kapalı bir ucu açık olacak. yüz altmış beşe eşit ya da yüz altmış beşten büyük ama yüz yetmiş sekizden küçük olacak. Bakın bu şekilde. Sayı doğrusundaki gösterimini yapalım arkadaşlar. Şimdi şurası yüz altmış beş, burası ise yüz yetmiş sekiz. Şimdi nehrin boyu Leyla'nın boyuna eşit veya bundan uzun. O zaman yüz altmış beş dahil oluyor. Bakın bunun içini dolduruyoruz. Arası ama yüz yetmiş sekizin içi boş olacak. Sayı doğrusunda gösterimi bu şekildedir. Cebirsel temsili de şöyle olacak. yüz altmış beşe eşit veya yüz altmış beşten büyük. Bakın buraya küçük eşittir koydum. Burası da yüz yetmiş sekiz olacak. Şimdi küme ile gösterimi de şöyledir. A kümesi eşittir. Öyle x'lerden oluşuyor ki x yüz altmış beşe eşit ya da yüz altmış beşten büyük fakat yüz yetmiş sekizden küçüktür. Ve x reel sayıdır.
Evet, bu da küme gösterimidir. Evet, diğerini yapalım şimdi. Nehrin boyu Leyla'nın boyundan uzun, Ersin'in boyuna eşit veya Ersin'in boyundan kısadır. O halde burası açık aralık olacak. yüz altmış beş. yüz yetmiş sekiz ise arkadaşlar kapalı aralık olacak. Çünkü Ersin'in boyuna eşit olabiliyormuş. Şimdi bunu sayı doğrusunda gösterelim. Evet, sayı doğrusunu çizelim. Şimdi şurası yüz altmış beş. Burası da yüz yetmiş sekiz. Şimdi yüz yetmiş sekize eşit olacak fakat yüz altmış beşe eşit olmayacak. O halde yüz yetmiş sekizin içini dolduracağız. yüz altmış beşin içi boş olacak ve bu ikisinin arası olmuş olacak. Cebirsel temsilini yapalım şimdi arkadaşlar. yüz altmış beş küçüktür x küçük eşittir yüz yetmiş sekiz. Bakın burada yüz yetmiş sekize eşit olabiliyor. Küme gösterimi de şu şekilde olacak. A kümesi öyle x'lerden oluşacak ki x yüz altmış beşten büyük, yüz yetmiş sekize eşit ya da yüz yetmiş sekizden küçük olabilir ve x reel sayı olacak. Sonuncuyu yapalım. Nehrin boyu Leyla'nın boyuna eşit veya Leyla'nın boyundan uzun, Ersin'in boyuna eşit veya Ersin'in boyundan kısadır diyor. O halde her ikisi de kapalı aralık olacak. Hem yüz altmış beş hem yüz yetmiş sekiz. Şimdi bunu sayı doğrusunda gösterelim. Sayı doğrusunu çiziyorum. Burası yüz altmış beş, burası yüz yetmiş sekiz. Şimdi nehrin boyu her ikisine de eşit olabildiği için her ikisinin de içini dolduracağız. Ve bu ikisinin arası olmuş olacak. Cebirsel temsilini yapalım. yüz altmış beşe eşit ya da yüz altmış beşten büyük, yüz yetmiş sekize eşit ya da yüz yetmiş sekizden küçük. Bakın her ikisinde de eşitlik var. Küme gösterimi de şöyle olacak. A kümesi eşittir. Öyle x'lerden oluşuyor ki x yüz altmış beşe eşit ya da yüz altmış beşten büyük, yüz yetmiş sekize eşit ya da yüz yetmiş sekizden küçük ve x reel sayı. Bu şekilde doldurmuş olduk. A. Tabloda sözel olarak verilen ifadelerin cebirsel temsil, sayı doğrusu, aralık ve küme gösterimleri arasındaki benzerlik ve farklılıkları yazınız. Gösterimlerin hepsi de aynı sayı kümesine aittir. Sadece gösterim şekilleri farklıdır. B. Farklı durumlar için cebirsel temsil, sayı doğrusu, aralık ve küme gösterimi yöntemlerinden hangisinin daha kullanışlı olduğunu belirleyerek gerekçelerinizi yazınız. Bağlı olarak gösterimlerin hepsi de kullanılabilir. Dokuzuncu sıra sizde. Aşağıdaki tabloda gerçek sayı aralıklarının farklı gösterimleri verilmiştir. Buna göre tabloda eksik olan bölümleri uygun şekilde doldurunuz. Evet.
Birinci de bir ile on yedi arasında, bunlar dahil değil. O halde şöyle yapacağız. bir küçüktür x küçüktür on yedi. Bakın eşitlik kullanmıyoruz çünkü noktaların içleri boş. Şimdi aralık gösterimi ve aralık adı denmiş. Arkadaşlar her ikisinde de normal parantez kullanacağız. bir virgül on yedi yapacağız. Bu açık aralıktır. Her iki taraftan da açık bakın. Şimdi bunun küme gösterimini de şöyle yapalım. A kümesi olsun. A kümesi öyle x'lerden oluşacak ki x birden büyük, on yediden küçük ve x bir reel sayıdır. İkinci yapalım. Eksi beş ve üç buçuk aralığı. Fakat eksi beşte eşitlik olduğu için arkadaşlar burası şöyle köşeli parantez olacak. Eksi beş ve üç buçuk. Burası da normal parantez olacak. Çünkü burada eşitlik yok. Bunun bir tarafı açık, bir tarafı kapalı olduğu için yarı açık aralık diyeceğiz. Yarı açık aralık. Bunun sayı doğrusunda gösterimini yapalım. Evet. Burası eksi beş. Burası da üç buçuk olsun. Şimdi eksi beşe eşit ve eksi beşten büyük ama üç buçuktan küçük. Şimdi eksi beşin içi dolu olacak. üç buçuğun içi boş olacak. Çünkü üç buçukta eşitlik yok. Şimdi bunu küme gösterimiyle gösterelim. Bu da B kümesi olsun. B kümesi öyle x'lerden oluşacak ki x eksi beşe eşit ya da eksi beşten büyük, üç buçuktan küçük ve x bir reel sayı. Üçüncüyü yapalım. Şimdi yarı açık aralık verilmiş. O halde şöyle olacak. altı küçüktür x küçük eşittir dört kök beş. Evet. Bu yarı açık aralık. Bakın şurada eşitlik var. dört kök beşin olduğu yerde. Bunu sayı doğrusunda gösterelim. Sayı doğrusunu çiziyorum şimdi. Burası altı olsun. Burası da dört kök beş olsun. Şimdi dört kök beşte eşitlik olduğu için bunun içi dolu olacak. altının içi boş olacak ve arası olacak. Şu şekilde. Şimdi bunu küme yöntemiyle gösterelim. C kümesi olsun. C kümesi öyle x'lerden oluşacak ki altı küçüktür x küçük eşit dört kök beş ve x reel sayı. Evet, dördüncüyü yapalım şimdi. Küme gösterimi verilmiş. Eksi üç virgül dokuz ve dört aralığında her ikisinde de eşitlik olduğu için şöyle olacak. Eksi üç virgül dokuz küçük eşittir x küçük eşittir dört. Şimdi bunun aralığını yapalım. Her ikisinde de kapalı olacak arkadaşlar. Eksi üç virgül dokuz virgül dört ve kapalı aralık diyeceğiz buna.
Çünkü her ikisinde de eşitlik var bakın. Sayı doğrusunu da gösterelim. Sayı doğrusunu çiziyorum. Evet, burası eksi üç virgül dokuz olsun. Burası da dört olsun. Şimdi her ikisinde de eşitlik olduğu için kapalı aralık. Her ikisinin de içini dolduruyorum ve arasını boyuyorum. Bakın şu şekilde. Sonuncuyu yapalım şimdi. X büyüktür yedi bölü sekiz denmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak bakın. yedi bölü sekiz burası. Burası da sonsuz olacak. Çünkü bu bir açık aralıktır. Evet, sayı doğrusunu da gösterelim. yedi bölü sekizi göstereceğiz şimdi. Şurası yedi bölü sekiz. Ve x bundan büyükmüş. Şimdi eşitlik olmadığı için bunun içi boş olacak. Büyük dediği için de sağ tarafı göstereceğiz. Şimdi bunu küme yöntemiyle gösterelim. E kümesi olsun. E kümesi öyle x'lerden oluşacak ki x büyüktür yedi bölü sekiz ve x reel sayıdır. Bu şekilde yaptık.